Böyle güzel bir yer.
Böyle haritalar var.
Ya sen yoksan olur gelmeyeceksin ki zaten.
Başlıyoruz. Oo, hemen girdi.
Salonu ne be? Yaşlı. Ay bana bir şeyler oluyor, beni tut ya. Ay, ay vallahi bana bir şey. Bana bak, sana sakın bir şey olmaz. Büyünü sen yapacaksın, kendine gel. Kalk. Ne dedi, duydun mu? Duydun mu? Bütün parayı sen vereceksin. Kalk kendine.
Biz bunları mı yapacağız? Ya. Easy peasy'lik yapma ya. Bak şimdi. Oha, vuramadım. Dur be. Hadi hadi.
Sonra da sen geldin işte oğlum.
İnanmıyorum Sude, sen anneme böyle mi davranıyorsun?
Tabii ki böyle bir şey olmadı.
Ya böyle bir şey olmadı zaten. Ben yok muydum ya?
Lan neden easy peasy falan diyorum da.
Var mıydı?
Oh. Bitti mi? Ah, bitmemiş. Geber.
Biraz daha yersen olacak.
Geber.
Benim anlattığım doğru.
Bitti mi?
Anlatabilir miyim lütfen?
Tamam, bir de sen anlat.
Bak şimdi.
Bu ne o? Adam tek başına bir sürü kolye bitti. Oğlum kapışmadan hemen kendini gösterir. Göstermiyor ki.
Asiye!
Nerede birisi gibi.
Asiye patlayacak. Anne Sude gelirse o yemesin diye hepsini yiyorum. Aferin. Ben beraber o geliyor kalmış. Ay oğlum gelmiş. Oğlum gelmiş.
Biz hattaya gitmiştik. Sonra sana da geldik.
Ay canım benim. Sen hatta mı gittin? Bununla mı gittin?
Bununla hattaya gittik.
Bu kaka bok bu.
Ben büyüdüm, şimdi de mama almaya gideceğim.
Oy oğlum. Hadi git al da gel. Seni emzireyim sonra.
Oley meme.
Hayır.
Haber verseydiniz. Hazırlık mı yaparsınız? Yo, evde yokuz derdim. Ben gideyim o halde. Gel. Gelmişsin artık, otur. Ha, orada sakın. Kızım dökmeden ye. Bana mı dedin anne? Hayır kızım, sana söylüyorum, gelinim sen al. <laughs> Ya bana diyorsun sen. Biz gelinliğe karar verdik bu arada. Vay be. Ben göstereyim istersen. Ay hiç görmek istemiyorum gelinliğini ama göster hadi bari. Şöyle bir şey. Nasıl? Bokun gibi.
Ya niye
Bokum gibi.
Baştan aşağı güçlü
Tövbe tövbe estağfurullah.
tek çözüm. Kepekten arınmış saçlar.
Şuna vuramadık gitti ya. Lanet olsun. İyi bak taklala bak, bu sende var mı lan? Lan nerede daha? Nerede? Kazanmadık mı?
Her yıl olduğu gibi bu yılda 4 Ekim fakir dostlarımızı ziyarete
Delireceğim. Kazanmamız ezik gibiyim şu an.
Ya buna bir de emek mi verdin? İçeriden giyerdim bir şeyler. Ama niye ya? Gelinlik giymeden ev...
Evet. Kaç tane var bari yani?
Başka ne aldın? Ne aldın? Yaptın? Şey, küçük ev aletleri aldık. Niye? Elin kolun yok mu? Elin kolun yok mu? Ne gerek vardı? Hayır yani bunların hepsi ihtiyaç ama. Çok sinir. Ne ihtiyacı? Düğünü nerede yapacağınız? Şöyle göstereyim. Nerede yapacağınız düğünü? Şöyle güzel bir yer düşündük. Deniz mi görüyor lan bu? Evet çok ufaktan. Deniz mi görüyor lan? Evet çok. Atarım seni o denize. Hayır hayır. Vallahi atarım seni o denize. Atmayın ama sonuçta bir kere evleniyoruz ya. Orasını Allah bilir. Belki oğlum seni boşar ikinciyi alır. Ya o zaman anlı şanlı düğün yaparız. Ya bana niye böyle davranıyorsun? Ben sizden küçüğüm. Ne? Sen bana yaşlı mı dedin? Hayır anne moruk dedi.
<laughs> Abi artık tamam. Kafaya taktım ben bunu. Tamam mı? Yapacağım.
Ne oluyor burada ya?
Ona da sen geldin işte. Çüş.
Böyle mi davranıyorsun?
Hayır oğlum sen böyle davranırsın. Sude ben sana görümcelik mi yapıyorum? Hiç.
Ya.
Ne oldu baba, niye ağlıyorsun? Ya ben yok muyum ya? Ya olur mu baba öyle şey, varsın tabii ya.
Ya oğlum benim yokmuşum onu anlatıyorlar.
Evet. Varsın, buradasın ya.
Ne anlatıyorlar?
Sen anlat da bir gör.
Lan ben Şimdi bak ben burada kapı çaldı, Sude geldi.
Anlat.
Aynen şöyle oldu bak.
Kazandım da ya. Hayır ya. Delireceğim ama. <laughs>
Bu akşam iki dev kulübün karşılaşmasını izleyeceğiz sevgili futbol severler. Ev sahibi ekip yerini alıyor. Rakip sahaya çıkıyor. Ekmek almayı unuttum. Kırmızı kart. Erken bir veda rakip takım için.
Keşke haber verseydiniz.
Kaleci çaresiz, oyun şimdi devam ediyor.
Kurabiye yer misin?
Anneden şık hareket.
Ben diyetteyim.
Faul.
Ben yerim.
Şimdi takım arkadaşı geldi yardıma.
Gelinliğe karar verdiniz mi?
Kaleciyle karşı karşıya.
Verdik.
Sert bir şut. Ve gol! Deplasman takımı 1-0 öne geçti. Kaleci sadece bakıyor.
Bu biraz açık değil mi? Ya sade bir şey işte. Aa, yo ben beğendim.
İnanamıyorum kendi kalesine. Kendi kalesine golünü attı 2-0. Takım arkadaşına kızıyor şu anda.
Peki başka neler aldınız? Su ısıtıcısı. Kaynaklar diyorsunuz yani.
Gol! Enteresan gol sevinçleri var şu anda. Rakip takım hiç beklemediği yerden bir gol yedi.
Eve baktınız mı? Nerede oturacaksınız? Boğaz'da.
Nefis bir gol. Nefis bir gol öne geçiyor. Umutlar tükeniyor.
Yaparsın sen. Göster.
Hızlı atak çıkmak istiyorlar şu anda.
Göster.
Şu anda gole bir itiraz var. VAR'a gidildi.
Bence olmaz. Hayır.
Gol iptal oldu.
Hayır. Benim düğünüm ya. Ben mi karar versem? Allah Allah. Biz veriyoruz. Biz mi karar versek? Muzaffer sen de bir şey söylesene.
Takım arkadaşlarından yardım istedi ama oradaki
Peyker Neopası ve cep telefonlarımız POS cihazı gibi çalışıyor.
Siktir ama ya. Tövbe tövbe ya. Bunun yüzünden küfür ediyorum. Dıt. Allah'ım ya. Aa, küfür ettim ya.
Oyunlarda bir üst lige çıkıp her maçta zafere koşmak seninle ilgili. Türk Telekom
Ya lütfen ya. Küfürbaz edeceksiniz ya.
genelde Neymar oldu.
Tamam. Tamam yapacağım. Yapacağım, bu iş benim, tamam mı? Bam.
Ama Neymar yok.
Bam. Tamam.
Genelde Neymar orada olurdu ama yok Neymar.
Hop. Gam. Bitti.
Bana bak. Ne oldu? Benim istediğim yerde yapacaksın. Hadi göster.
Fena karıştı ortalık şu anda. Evet, bunlar yeşil sahada görmek istemediğimiz hareketler. Aa, çok sert, çok sert. Maç ertelenebilir gibi duruyor. Enteresan hareket. Ve düdük çaldı. Maç bitti.
Lan öl. Ölsene.
Baba sen ne yok?
Kahretsin.
Lan ben hakikaten yok muyum acaba ya?
Ne anlaşma ne
Varoluşsal problemler yaşıyor. Ya abla kurban olayım sen anlat. Ne oldu şurada ya?
Tamam ben anlatayım. Tamam. Tam olarak şöyle oldu.
Bakış açısı izliyorum. Benim bakışım çok açacak da. Güzel. Şurada. Tamam mı? Şurada.
Tereyağlı yoğurtlu İskender.
<laughs> Şurada.
Budu köfte.
Şurada.
Fındık lahmacun.
Şurada. Şurada. Gebermedim. Geber lan o zaman.
İçli köfte. Barbunya pilaki. Kurabiye yiyeyim bari. Hünkâr beğendi. İmam bayıldı. Bici bici. Tantuni.
9 al.
Portakallı Pekin ördeği. Dolma.
9 olunur mu ya? Efendim.
Dilber dudağı. Hanım göbeği. Kol böreği. Analı kızlı.
Neyse videoyu burada bırakıyorum. Herkese bay bay bu. İkinci parti gelecek. Hadi bay bay.